Herkese merhabalar, ben Doktor Gökhan. Bu videomuzda Haldun Hoca ile beraber istatistiğin olmazsa olmazı, tabiri caizse A B C'si olan tanımlayıcı istatistikleri konuşacağız. Tanımlayıcı istatistikleri konuşmadan önce değişken kavramından ve değişken çeşitlerinden sanırım biraz bahsetmemiz gerekiyor. Değişken nedir? Değişken çeşitleri nelerdir desek bize biraz özetleyebilir misin Haldun?
Teşekkürler Gökhan. Elimizde birçok hastadan elde edilen birbirinden farklı veriler var. Bir şekilde bu veriyi okuyucu için özetlememiz ve elimizdeki veri setini aşina etmemiz lazım. Bu amaçla kullanacağımız çeşitli tanımlayıcı merkez ve dağılım ölçütleri de var. Ama bunlardan hangisini tercih edeceğimiz değişken çeşidine ve bazı dağılım özelliklerine bağlı. Dolayısıyla ilk önce değişken çeşidi terminolojisini netleştirmemiz gerekiyor. Değişken ne demek? Şu anda slaytta da görüyoruz. Biz genellikle insanlarla ilgileniyoruz. O yüzden daha anlaşılır olsun diye insanlar üzerinden bir tanımlama yapalım. Bir grup insanın birbirleri arasında farklılık gösteren özelliklerine biz değişken diyoruz. Bu yaşları olabilir, cinsiyetleri, boyları ya da troponin düzeyleri olabilir. Daha önce de bahsettiğimiz şekilde standart, tekrarlanabilir, güvenilir bir yöntemle ölçerek ya da sayarak bu değişkene ait verileri topluyoruz. Değişken çeşitlerimiz üç tane. Sayısal, kategorik ve metin. Hatta istatistik açısından sadece iki tane var bile diyebiliriz. İlki sayısal değişken. Dört işlem yapılabilen, bir birimi olan ya da tane ile ifade edilebilen değişkenler bunlar. Yaş, boy, diş sayısı, pro B N P düzeyi, ateş hep böyle değişkenler. Diğeri kategorik değişken. Kategorik değişken veri setini parçalara ya da kategorilere bölüyor. Bu veriyle matematik işlem yapamıyoruz. Çünkü veri sadece bir etiketten ibaret. Mesela cinsiyet değişkeni veri setini ikiye bölüyor, kadın ve erkek diye. Ya da diyabet varlığı değişkeni veri setini diyabet olan ve olmayanlar diye ikiye bölüyor. Bu kategoriyi ya da gruplara bölen kategorik değişkenin düzeyleri adını veriyoruz bu gruplamalara. Bu örneklerde hep iki tane düzey var. Erkek kadın gibi ya da var yok gibi. Böyle durumlarda buna dikotom da deniyor. Sonuncu değişkenimiz metin değişkeni çeşit olarak sayısal olarak ifade edemediğimiz hiçbir şeyi istatistiksel analizde kullanamayacağımız için herhangi bir tanımlayıcısı da bu değişkenin yok. İşte sıra numarası, T C kimlik numarası, ad soyad vesaire gibi her şey buna dahil. Tablolarda da buna yer vermiyoruz. Kabaca değişken kavramı ve çeşitlerini bu şekilde özetleyebiliriz Gökhan.
Teşekkürler Haldun. Peki kategorik değişken altında sıralı ve sırasız diye iki alt grup daha vardı ekranda.
Evet.
Bunlar nedir? Ne farkları var birbirinden?
Şimdi kategorik değişkenlerde bu düzeylerin ya da kategorilerin gruplarının arasında bir sıra ilişkisi varsa buna sıralı ya da ordinal kategorik adını veriyoruz. Eğer yoksa sırasız ya da nominal kategorik değişken diyoruz. Mesela hastalık şiddeti değişkeni. Hafif, orta, ağır diye üç tane düzeyi var. Bu düzeyler bir sıra ilişkisine kendi aralarında sahip. Ya da eğitim değişkeni. İlk, orta, lise, üniversite. Yine sıralı düzeyler içeriyor dört tane. Bunlar da ordinal kategorik değişken kategorisinde değerlendiriyoruz.
Az önce söylediğimiz cinsiyet, efendim diyabet varlığı, işte göz rengi gibi düzeyler arasında sıra ilişkisi olmayan değişkenler ise nominal kategorik değişkenler. Burada oldukça önemli ve birçok yayında da hatalı şekilde ifade edilen bir nokta var. Klinikte de çok kullandığımız yapma skorlar meselesi. İşte mesela herkes bildiği için daha anlaşılır olacak. Glasgow Koma skoru üzerinden gidelim. Motor, verbal, göz alanlarından bir ila dört altı arasında değişen puanlar veriyoruz hastaya. Sonra bunları toplayıp Glasgow Koma skorunu hesaplıyoruz. Birimi var mı? Yok. Sayılabiliyor mu taneyle vesaireyle? Hayır. İşte matematiksel işlem yapabiliyor muyuz? Hayır. Mesela Glasgow üç olan hastanın puanı altıya çıkarsa bilinci iki katına çıkmıştır. Efendim on ikiye çıkarsa dört kat daha bilinçlidir diyebilir miyiz? Hayır. O zaman Glasgow üç ile on beş arasında değerler alabilen on üç düzeyli bir kategorik değişken. Düzeyler arasında sıra ilişkisi olduğuna göre de ordinal kategorik değişken olarak tanımlayabiliriz. Ölçüm yaparak tespit edilmeyen, bir birimi efendim olmayan tüm skor ve puanlar ordinal kategorik değişken olarak kabul edilir diyebiliriz Gökhan.
Burası oldukça önemli bir yer Haldun. Ee, yayınlarda ordinal kategorik bir değişken olmasına rağmen sayısal değişkenmiş gibi tanımlayıcı istatistikleri verilen, buna göre hipotez testleri uygulanan skorlar görüyoruz. Bu elbette o yazının da yazarın da güvenilirliğine gölge düşüren önemli bir belirteç oluyor editör için. Araştırmacıların temel istatistik kavramları bilmesi ve bu noktalarda hata yapmamaları gerekiyor. Biraz da bu değişkenleri nasıl özetliyoruz? Bundan bahsedebilir misin Haldun?
Kategorik değişkenlerde Gökhan ilk yaptığımız şey sıklık tablosu da diyeceğimiz işte her düzeyde kaç tane veri var, toplamın yüzde kaçına karşılık geliyor bunu gösteren frekans tablolarını dökmek. Nominal de olsa ordinal de olsa aynı şekilde hazırlanıyor bunlar. Tabloda her düzeyin adını veriyoruz. Bu düzeyde kaç tane veri olduğunu yazıyoruz ve toplamdaki toplamın içerisindeki yüzdesini söylüyoruz. Bu veriyi frekans grafiği ya da sütun grafiklerle gösteriyoruz genellikle. Her sütunun uzunluğu o düzeydeki veri sayısı kadar oluyor grafikte böylece. Böylece verilerin düzeyler arasında nasıl dağıldığını, nerede yoğunlandığını da bu grafikler sayesinde gözümüzde görmemiz de mümkün oluyor. Sayısal değişkenlerde tabii bir düzey yok. Dolayısıyla bir frekans tablosunda otomatik olarak oluşturmak mümkün değil. Bilgisayar yazılımları ve bazı işte özel formüller var, Deconis Rule vesaire. Bu veri dizisini kutu adı verilen yapma düzeylere bölerek bu frekans tablolarının hazırlanmasını sağlıyorlar aslında. Düzeyleri otomatik belirleyince tıpkı işte kategorik değişkenlerde olduğu gibi her düzeye denk gelen veri sayıyor ve de bunları grafiğe dönüştürebiliyorlar. Tıpkı kategorik değişkendeki frekans grafiği gibi verilen düzeyler arasında nasıl dağıldığını, nerede yoğunlaştığını böylece gözümüzle de anlama imkanımız oluyor. İki grafik arasında yalnız bir fark var. Kategorik değişkenlerde bu düzeyler kendiliğinden var olduğunu göstermek için aralarına boşluk konuyor. Ama sayısal değişkenlerde arada boşluk bırakılmıyor. Birbirine yapışık yapılıyor. Bu grafiğe de histogram adı veriliyor. Histogramları verinin nasıl dağıldığına bakmak için kullanıyoruz. Şimdi ekranda farklı sayısal değişkenlere ait histogramları görüyor izleyicilerimiz. Bunlardan bizim için en önemlisi sol üst tarafta görülen çan eğrisi olarak da bildiğimiz normal dağılım eğrisi.
Sayısal değişkenin histogramı eğer bu normal dağılıma benziyorsa, normal dağılım eğrisinin matematiksel bazı özelliklerinden faydalanarak daha kuvvetli istatistikler testler yapabiliyoruz Gökhan.
Çok teşekkürler Haldun. Değişken kavramı, değişken çeşitleri, frekans tabloları ve histogramı rekor bir sürede özetledin bence. <laughs> Sonraki videomuzda tanımlayıcı istatistik ve ölçütlerden bahsetmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.